Sevgili gönül dostlarım, Allah'ın sonsuz selamı, rahmeti ve bereketi hep üzerinizde olsun. Rabbim, attığınız her adımda meleklerini yanınıza yoldaş eylesin, yollarınızı nurla ve huzurla aydınlatsın. Bugün sizlere kedilerle ilgili bildiğiniz her şeyi sorgulatacak bir araştırma ve gözlemlerimi sunacağım. Kedi dostları sanmayın ki kediniz sizi çok seviyor. Sizi sadece çıkarı kadar seviyor. Hepimiz biliyoruz bu üzücü bir olay değil. Bizler yine de kedilerimizi çok seviyoruz. Kediler aslında düşündüğünüz gibi sadece sevgi göstergesi için size sürtünmez veya yanınıza gelmez. Asıl neden çoğunlukla aç olmalarındandır. Sizi seviyor gibi görünmelerinin altında yatan gerçek, onlara lezzetli yiyecekler vereceğinizi ummalarıdır. Üstelik bu yiyecekler, onların daha önce tattıklarından farklı ve özel olmalıdır. Yani her zaman aynı mama veya atıştırmalık yeterli değildir. Kediler, sahiplerinden lezzetli yiyecekler alabilmek için ellerinden geleni en iyi şekilde kullanmayı öğrenmiş ve bunu istemek için de sürtünme, yaklaşıp miyavlama gibi davranışlar sergiler. Bu, onların doğasında olan zeka ve stratejinin bir parçasıdır. Böylece ihtiyaçlarını ve isteklerini en etkili şekilde ifade ederler. Bilgi Dünyası kanalıma abone olarak bize destek verebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin de bildiğiniz farklı deneyimleriniz varsa yorumlara yazın lütfen. Değerli bilgileri bilmeye herkesin hakkı var. Rabbim hepimizi hak yolunda sabit kılsın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.